Babacım. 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 <laughs> Babacım. Herkese merhaba arkadaşlar. Biraz kısık sesle konuşacağım çünkü içeride uyuyor. Orada göreceğiz, bu şakayı yapacağız kendisine. Sabah uyandırma şakasına devam. Çünkü gerçekten uyanmıyor. O kadar ağır bir uykusu var ki top atsan uyanmıyor. Normalde bu kadar çok uyuması normal değil tabii ki çocuğun. Ama sonuç itibariyle saat gece 2'de yatılırsa olacağı bu. Evet arkadaşlar, şimdi hep birlikte bir gidelim bakalım odaya. Kaldırmaya çalışalım. Emir uyanacak mı merak ediyorum. Evet, şimdi odaya doğru geldik. Evet, burada. Evet, kendi yatağında hiç sevmiyor yatmayı. Evet, şimdi ışığımızı açtık. Evet babacığım. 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 Evet, güzel bir şaka yapalım. Nasıl mesela, ben işe gidiyorum. Evet. Babacığım. Babacığım, ben işe gidiyorum. Sen burada evde kalmak istiyor musun? Hı? Annen de yok. Hı? Ben işe gidiyorum. Çok geç oldu. Hı? Sen de anneni bırakayım mı? Hı? Evet. Şimdi evden gideceğimi duyunca hemen fırladı. Evet. Babacığım. Tam biraz otur oğlum. Biraz otur, kendine gel. Biraz otur, çık. Nereye gidiyorsun? He? Nereye? Babacığım tamam, hemen gitmiyoruz oğlum. Acele acele etme, hemen gitmiyoruz. Otur. Bak hemen nasıl kalktın kerata. Korkma, yalnız tabii ki bırakmayacağım ben seni. İstiyorsan biraz daha yat. Bak gözlerin falan daha halen kıpkırmızı. He? Yatmak istemiyor musun? He? O bugün çabuk uyandın. Evet. Tabii evde yalnız kalma korkusu. Annen olsa herhalde kalkmazdın hemen, değil mi baboş? Hı? Tamam, geç geri şöyle biraz. Güzelce bir yat bakalım. Şöyle biraz yat derken otur demek istedim.
Evet babacığım, günaydın. Herkese bir günaydın yap arkadaşlara. Evet, gözlerini açmakta hala bir zorluk çekiyor kerata. He babuş. Hı? Tam uykunu alamadın sanırım. Hı? <laughs> Alamadın mı uykunu? <laughs> Evet. He? Aldın mı? Ne kadar aldın mesela? Çok. Emin misin? Hı? Ama hava da böyle nasıl biliyor musun? Hala kapalı ve yağmurlu. Dün inanılmaz gece sen uyurken öyle yağmur yağdı, öyle yağmur yağdı ki. Hani tamam sen yatmadan önce başlamıştı ama sonra yine inanılmaz böyle hızlandı biliyor musun? Şimşekler çakıyor, ortalık gürüldüyor. İnanılmaz böyle bir sesler yaptı böyle. Ben bile korktum babacım ya, biliyor musun? Hı? Baboş. Ya bana pek uykunu almış gibi gözükmüyorsun. Halen uyku modundasın. Ama nasıl böyle lap diye ayağa kalktın? Vallahi evet, ben demek ki işi çözmüşüm. Evet, normalde kafasına su döksen uyanmaz bu çocuk. Yani davul çalsan uyanmaz çünkü yanındaydım ben. Annenle telefonda konuştuk. Evet babacım. Evet, annen de teyzen de şimdi gidecek. Evet, uçakları kalkıyor. Evet. Onları yolcu edecek ve gelecek hemen yanımıza. Evet babacım. Poyraz abin gidecek birazdan. Evet. Yo, o telefonda konuşuruz görüntülü. Tamam mı? Babacım. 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 <laughs> Babacım. Tamam babacım. Babacım. Evet. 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 Kalk bakalım. Evet, şimdi biraz sohbet edelim arkadaşlara. Herhangi bir şekilde günaydın demek yok mu? Hı? Bir günaydın demek yok mu arkadaşlara? Söyle bakayım. Babacım. Herkese bir günaydın de bakayım. Hı? Günaydın de bakayım.
Günaydın.
Bir daha şöyle güzel bir günaydın de ya.
Günaydın.
Günaydın arkadaşlar. Evet, Emir'le şimdi çok güzel böyle videolar yapacağız. Tabii ki bu gerçek hayatta çizgi film olacak. Evet, şimdi Emir kalktı. Evet, şimdi birazdan rutin bir şekilde ne yapacağız? Biraz kendine gelsin. Yüzünü yıkayacağız. Dişlerini fırçalayacağız. Değil mi babacığım? Şöyle bir güzelce saçları tarayacağız. Saçları da tarayacağız. Bakınsanıza saçlara. Saçlar da tabii yataktan kalkınca darma duman oluyor. Değil mi babuş? Evet, şimdi ne yapacağız? İlk etap ne yapacağız? Yüzümüzü yıkayacağız. Dişlerimizi fırçalayacağız. Ve sonra kahvaltı. Kahvaltı yapacağız babacığım. Değil mi? Evet, kahvaltısız olur mu? Tabii ki olmaz. Kahvaltısız kesinlikle olmaz. Çocuklar kahvaltıda ne yapmalı? Yemeğini yemeli, kahvaltısını yapmalı, yumurta, ne bileyim çok güzel böyle çocuklar için ne bileyim çok yararlı kahvaltı yapacak ve bunlarla birlikte büyüyecek, değil mi? Yumurta seviyor muyuz? Tabii ki çok seviyoruz arkadaşlar. Yumurtaya bayılıyoruz. Değil mi baba? Yumurtanın her türlüsüne, haşlanmışına, taşlanmışına, pişmişine, değil mi? <laughs> Kerata. <laughs> Evet. Evet, artık gerçek hayatta, evet, gerçek hayatta çizgi filmin içinde, evet, Emir rol alacak arkadaşlar. Çok güzel bir, evet, güzel bir rol oynayacak bence. Değil mi babacığım? Evet, şimdi kalkalım. Hala esniyor. Neden esniyor? Halen daha henüz uykusunu alamadı. Evet arkadaşlar, uykusunu alsaydı, şuradan biraz pencereye şeyi açayım. Evet, içeriye biraz şey girsin, ışık girsin. Evet babacığım, gördün mü? Işık girdi biraz içeriye. Yoksa çok karanlık oluyor. Dışarıda da karanlık var. Evet, bugün planımız ne babacığım? Ne yapalım bugün? Hı? Nereye? Dışarı. Mesela dışarı derken Bisiklete mi binelim? Bu havada bisiklete binilmez. Bu havada bisiklete binilmez ama belki denize gidebiliriz. Deniz kenarında denizi seyredebiliriz. Bir bakarız nasıl böyle kabarmış deniz. Fırtına şeklinde uçuyordur şimdi, biliyor musun? Bir sörf yaparız birlikte artık. Ne dersin? He? Yapar mıyız? Evet babacığım. Evet. Ha bugün biraz internete de bakalım. Alışveriş için yılbaşı alışverişi babacığım. Oradan birkaç sana oyuncak bakalım. Birkaç oyuncak hediye alayım sana, olur mu? Tamam, beğendiklerinden bakarız. Başka ne yapacağız bugün? Evet babacığım, bir oyun oynayacağız tekrar. Doğru mu? Evet, oyun. Hangi oyun oynarız sence? Hangi oyun oynarız babacığım? <laughs> Bir oyun oynarız diyorsun. Tamam bakalım. <laughs> Kerata. Evet. <laughs> Halen daha uykun açılmamış. Baksana halen. Açıldı mı? Hayır, sen bir güzelce bir bence yüzünü yıkayacaksın. Dişlerini fırçalayacaksın. Kendine geleceksin. O arada ben de ne yapacağım? Bugün oğluma güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Babacığım, annen biraz geç gelecek. Yani öğleden sonra gelecek saat 2 gibi. 1-2'yi bulur sanırım. Çünkü konuştum, 1-2'yi bulur dedi. Biz de saat 1 şu anda saat kaç? Saat 11.30. 1,5 saat, 2 saat var. 2 saat aç aç beklemeyelim. Ne dersin? Kendimiz bir şeyler yapalım, yiyelim, olur mu? Hı? Evet babacığım. Evet arkadaşlar, bugün Emir'i zorla uyandırdık ve bütün gün yine birlikte takılacağız. Güzel güzel videolar çekeceğiz sizler için. Evet, gerçek hayatta çizgi film olmak nedir? Yaşayacağız birlikte. Emir de zaten bunu çok seviyor. Her zaman çizgi film olmak istiyordu. Değil mi babacığım? Bir çizgi film içinde oynamak hoşuna gider herhalde. Doğru mu? Hı? Evet. Hadi şimdi kalk, arkadaşlara hepsine bir bay bay öpücük yapalım. Bir kalp gönderelim. Evet. Kalk güzelce, öyle olmaz. Öyle olmaz. Kalk bakayım. Kalk. Kalk şimdi zaten ben seni güzelce bir dişmiş yüz fırçalama olayı yapacağız. Evet babacığım, video çekiyoruz. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Herkese bir bay bay yapıyoruz. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Sevgiyle kalın. Bizimle kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Öpücük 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 öpücük.
Hı.